Para basmak, enflasyon, biraz bu konseptler üzerine konuşalım. Geçen bir dizi izliyorum. T R T birde Fatih Sultan Mehmet'le alakalı, İstanbul'un fethiyle falan alakalı. Orada bir şey gördüm, çok hoşuma gitti. Aa dedim, demek ki bak danışman almışlar. Ne oluyor orada? Fatih Sultan Mehmet defterdarı, yani bugünkü Hazine ve Maliye Bakanı gibi huzuruna çağırıyor. Defterdar gel bakalım buraya. Defterdar böyle geliyor. İşte buyurun hünkârım falan. Biz Konstantiniye'yi fethedeceğiz defterdar. Hazinemiz buna dayanır mı? Defterdar böyle şey yapıyor. Hünkârım diyor, hazine bu kuşatmayı kaldırmaz. Defterdar bize neyin olmayacağını değil nasıl olacağını anlat. Seni o koltuğa boş yere mi koyduk? Ne yapacağız? Da hazine bunu kaldıracak. Hünkârım işte vergileri arttırabiliriz. Ha? Evet evet vergileri arttırabiliriz. <laughs> Evet, vergilerin arttırmanın işe yarayacağını değil mi? Sultan Mehmet bilmiyor. Sultan Mehmet cevap veriyor. Olmaz diyor. Vergileri arttırırsak diyor hem bu çabuk gerçekleşmez. Bu vergiyi şimdi arttırdık. Seneye gelecek de to vergiyi toplayacağız da uzun iş. Hem diyor vergileri arttırırsak halk huzursuzlanır. Asker de huzursuzlanır. Huzursuz halk ve askerle de Konstantiniye fethedilmez. Başka bir yol çözüm bul. Vergi al ama aldığını hissettirme. Vergiyi almıyormuş gibi yaparak almamız lazım. Ne yapacağız? İşte hünkârım şey yapabiliriz. Tağşiş yapıp para basalım. Bak çok güzel bir konsept. Tağşiş yapıp para basmak. Şimdi para bugün dijital değil mi? Abi benim on milyonum var. Nerede? Uygulamayı gösteriyor. İşte bak burada on milyon yazıyor. Ama on milyon orada yok aslında. Tamam, banka onu başkasına verdi. Sen gidip çekmek, hemen çek bakalım hemen yandaki şubeden. Çekebiliyor musun on milyon lira? Çekemiyorsun. Para büyüdüğü zaman önceden haber vereceksin. Diyeceksin ki şu tarihte ben şu kadar para çekmek istiyorum. Ondan sonra çekebilirsin ancak paranı. Çünkü günümüzde sistem böyle. Para artık dijital. Bugün para basmak istediğin zaman düğmeye basıyorsun. Hop tamam, para yaratıldı. Para oluşturuldu. Bitti. Biraz daha geçmişe gidelim. Para dediğin şey kağıt. Tamam, pamuk, kağıt. E onun da basım maliyeti baktığın zaman ucuz. Yani bir ton kaç paraysa, <laughs> bir kilo pamuk ne kadarsa o kadar para basabiliyorsun. Önemli olan o paranın üzerine yazdığın değer. yüz yazıyorsan aa yüz para falan iyi. Ama bin dört yüzlü yıllara gel mesela. Para dediğin şey akçe. Ne akçe? Gümüş. Akçe dediğin şey gümüş. Bas bakayım hadi gümüşü. Basabiliyor musun? Yoktan var edebiliyor musun gümüşü? Olmuyor. Değil mi? O zamanlar altın, gümüş bunlar kullanılıyor para niyetine. Defterdar diyor ki tağşiş yapalım, para basalım. Ne demek bu tağşiş? Tağşiş şu demek. Paranın içerisindeki gümüş miktarını azaltmak demek. Nasıl azaltırsın paranın içerisindeki gümüş miktarını? İşte eskiden para bu kadardı, şimdi bu kadar yaparsın. Parayı küçültürsün veya kalınlığını inceltirsin. Çok kalındı, az kalın oldu. Olur. Veya o paranın içinde yüzde yetmiş gümüş vardı. yüzde otuz beş gümüşle basarsın. Bak ne oldu? Tağşiş olmuş oldu. Yani eskiden yüz kilo gümüşe atıyorum yüz para basabiliyordun. E sen şimdi gümüş miktarını yarıya düşürürsen yüz kilo gümüşe iki yüz para basabileceksin. Tabii şey de aklına gelebilir. Yani neden gümüş ve altın para niyetine kullanılıyordu? Niye tahta değil? Bunlar hep güzel sorular esasen. Ama videoda çok dağılmadan devam edelim. Bu yöntem ilk defa o defterdarın aklına gelmiş bir şey değil. Zaten biliniyor. T bin yıl daha geriye gel. Roma İmparatorluğu'na dön. Roma İmparatorluğu'nda da görüyorsun tağşişi. Roma'nın para birimi denarius. Zaman geçtikçe Roma para basmak istediğinde ne yapıyor? Gümüş miktarını düşürüyor, basıyor denarius'u. Hatta kaynaklarda şey deniyor. O kadar az diyor gümüş kalmıştı ki Roma'nın son dönemlerinde paranın içerisindeki. Paranın içinde neredeyse gümüş yoktu diyor. Tamam, yapalım tağşişi. Paranın içindeki gümüşü azaltıp parayı basalım. Böylece hazinede bir anda çok fazla para olmuş olacak. Yani yüz para yerine bir anda iki yüz para oluşturabiliyoruz hazinede. yüzde elli paranın değerini düşürdük. Bak bugünkü devalüasyon gibi aslında tağşiş dediğin şey. Ama devalüasyonda fark ne? Paranın itibari değeri düşüyor sadece. Tağşişte paranın gerçek değerini düşürüyorsun. Paranın değerini yüzde elli düşürdük. Yeniçerinin bir tanesi gidiyor kılıç, kama gibi bir şey alacak. Sayıyor böyle akçeler işte altı, sekiz, on, al sana on akçe diyor anlaştığımız gibi. Oradaki o kılıç ustası bakıyor böyle paraya, iki akçe daha isterim diyor. Ne demek iki akçe daha isterim? Ulan on akçeye anlaşmıştık ya. Kılıç ustası diyor ki bunlar diyor yeni basılan paralar. Bunun içindeki gümüş miktarı az. O yüzden iki akçe daha isterim. Yeniçeri böyle hasbinallah falan yapıyor. Neyse ver al, ver al diyor iki akçe daha. Ver bana kılıcı. Ama bak çok önemli bir şey oldu şu anda aslında. Ne oldu? Kılıcın fiyatı on akçeden on iki akçeye çıktı. Yani enflasyon oldu. Sadece kılıcın mı fiyatı arttı? Hayır. Hıyarın da fiyatı arttı. Domatesin de fiyatı arttı. Tabi o dönemlerde Osmanlı'da domates yok. Domates ne zaman geliyordu? Coğrafi keşifler. Kristof Kolomb bin dört yüzlerin sonunda gidiyor. Yani bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz o zamanlar falan geliyor domates. Yani koca Fatih Sultan Mehmet Han domates yiyemedi. Yani bu da böyle arada ufak bilgi kaktırmış olayım. Ne oldu nihayetinde? Sen parayı bastın, evet, ama bu bastığın para enflasyona sebep oldu. Bak burada aslında önemli bir konsept daha ortaya çıkıyor. Bak yine iktisatta çok bilinen bir konsepttir. Kötü para iyi parayı kovar konsepti. Bak burada da aslında var. Şimdi hayal et abi, sen tamam kılıç alacaksın. Elinde akçeler var. Bir elinde eski akçe var. İçerisinde yüzde doksan gümüş var diyelim. Bir de yeni akçe var. İçerisinde yüzde kırk gümüş var. Hangisini ödersin? Hangisiyle ödeme yapmak istersin? E tabii ki içerisindeki gümüş miktarı az olan akçeyle ödeme yapmak istersin. İçinde gümüşü az olan akçeyle ben elden çıkartayım. İçerisinde gümüş miktarı çok olan parayı ben elde tutayım. Yani iyi para evde dursun. Ben kötü parayla alışveriş yapayım. Kötü parayı vereyim. Yani neticede ne oluyor? Kötü para sirkülasyonda ama iyi para evlerde saklanıyor. Tabii bunu herkes yapınca devlet bakıyor ki böyle olmaz. Herkes diyor eski parayı getirmek zorunda bana. Eski parayı tedavülden de kaldırıyorum. Hatta belki evde bile tutamazsın.
Bakın böyle dönemler var Osmanlı'da. Yani elinde gümüş tutamadığın dönemler var. Yasak. Yasak mı? Yasak. Evde gümüş tutamazsın. E abi ben kuyumcuyum. Ben gümüş bir şeyler üretiyorum, satıyorum. Tamam diyor. Kuyumcuysan sana günlük yirmi gram bir hak verelim. Onun harici tutamazsın. Bakın bu Osmanlı'da değil sadece. Amerika'da da gerçekleşti bu. Amerika'da dedi ki elinde altın tutmak yasak. Evet, o bayağı bildiğiniz Amerika. Halkına dedi ki altın tutmak yasak. Hepsini bana vermek zorundasın. Yasa koydu, herkes dedi vermek zorunda. Yani böyle şeyler var yani, sermaye kontrolü yapıyorsun. Ama şimdilik bunlar önemli değil. Biz dönelim geri hikayeye. Bak burada bir konsept daha ortaya çıkıyor aslında. Tamam, arz talep konsepti. Diyelim ki ortada bir kılıç var. Para basıldı. Herkese para dağıtıldı. Sende var şimdi yetmiş para, bende var yüz para. Şimdi kılıç kaç para abi? yetmiş bir para. Çünkü senin zaten maksimum harcayabileceğin yetmiş. Bak bir konsept daha geliyor. Arz ve talep. Ne kadar çok kişi talep ediyorsa o kılıcı o alacak. Kaç para verdiğinin önemi yok. Önemli olan alım gücünün sıralaması. Yani sen elinde yedi para varken de yetmiş para varken, varken de aslında alabileceğin şeyler aynı. Yani elinde sayı olarak çok paranın olması esasen bir şey ifade etmiyor. Önemli olan ne alabileceğin. Tabii şimdi burada şöyle bir şey daha ortaya çıkıyor. Diyelim ki sen Bağdat'tan kumaş getirteceksin. Oradaki Bağdat'taki tüccara şunu diyemiyorsun. Ben sana on akçe veriyorum diyemiyorsun. Bağdat'taki tüccar şöyle düşünüyor. Benim elime kaç kilo gümüş geçecek? Ben kaç kilo kumaş vereceğim? Hesabı böyle yapıyor. Kaç para verdiğin önemli değil. Dış ticarette senin paranın değeri, bak ne oldu? Bağdatlı tüccarı kandıramıyorsun. Bağdatlı tüccar diyecek ki sen bana otuz kilo gümüş veriyorsun kardeşim nihayetinde. Ben sana otuz kilo gümüş karşılığı bu kadar kumaş ediyor. Onu veririm. Ha ister üç para ver, ister yirmi para ver. O beni bağlamaz. Yani dış ticaret senin para birimin üzerinden yapılan bir şey değil. Bak bir tane hikayeden ne güzel konseptler çıkıyor. İktisat anlamında öğretici. Bak başka bir konsept daha. Şimdi sen vergiyi aldın ama halk biraz, Yeniçeriler hızlı hızlanacak normalde. Değil mi? Sen şimdi gümüş içeriğini yüzde elli düşürdün. Hala yirmi akçe vermen gerekirken on akçe veriyorsun. Yani aynı gümüşü vermek istersen yirmi akçe verecektin. Şimdi Yeniçeri'ye on akçe veriyorsun. Ne yapıyorsun? Maaşlara azıcık zam yapıyorsun. Azıcık. Mesela Yeniçeri'ye diyorsun ki sana yüzde otuz zam Yeniçeriler. on akçe yerine on üç akçe maaş veriyorum size. Yeniçeriler hemen böyle o yaşasın padişah, yaşasın padişah falan. Hem Yeniçerileri ikna ettin. Hem vergiyi topladın, iyi. Yeniçeriler mutlu, iyi. Bak her şeyi bir anda çözmüş oldun, değil mi? Bu yüzden yeni vergi koymak yerine ne yaptı ülkeler? Para bas. Vergi toplayacağı zaman para bas. Hazine kötü, para bas. Şu oldu, para bas. Bu oldu, para bas. İlerleyen videolarda Amerika'nın dünyaya nasıl kazık attığını anlatırız. Yani normalde altın yatırım aracı değildi bin dokuz yüz yetmişlere kadar. Altın bir değiş tokuş aracıydı. Ama bin dokuz yüz yetmişten sonra Amerika dünyaya kazık atınca Altın bir yatırım aracı haline geldi. Ama şimdilik bu videonun konusu bu değil. Neticede biz parayı bastık, vergimizi aldık, hazineyi güçlendirdik, halkı da mutsuz etmemek adına onlara da az buçuk zam yaptık. Yeniçerilere de zam yaptık isyan etmesinler diye. İlerleyen tarihlerde Yeniçerilerin birçok defa böyle isyan ettiğini görüyoruz bu duruma. Alım gücümüz düşüyor. Bana çok para verme, çok aldırabil gibi. Şimdi gelelim başka bir konsepte. Bak az önce aslında biraz değindim değil mi? yetmiş para, yüz para. Yani elindeki para miktarının artması enflasyona sebep olan bir şey. Sadece elindeki paranın artması da değil. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupalılar gidiyor. Oh, gümüş kaynakları bedava. Çalıştırıyor işçileri, köleleri. Kölelere vuruyor kırbacı, çalışın diyor madenlerde. Günde on beş saat, yirmi saat çalışacaksınız. Orada ne yapıyor? Gümüşleri toplatıyor. Sonra geliyor Osmanlı'ya, diyor ki al sana diyor gümüş. Osmanlı'ya ver bana altın. Al sana gümüş, ver bana altın. Çünkü çok ucuza mal ediyor gümüşü. E Osmanlı diyor ki tamam ver bana gümüşü. Bak ne güzel ucuzdan gümüş veriyor diyor Osmanlı'da. Yani normalde bire yirmi ise altına gümüş. Adam diyor ki sana ondan vereyim ben. on gümüşe bir altına anlaşalım. Osmanlı tamam diyor. Halbuki bunlar esasen felaketin habercisi oluyor sonraları. Tamam, ülkeye çok miktarda gümüş geliyor, evet. Ama bu sefer ne oldu şimdi? Ekmeğin fiyatı gümüşe göre ne oldu? Arttı. Çünkü artık herkeste gümüş var. Para basmak istersen ne yapacaksın? Gümüş bulman lazım. Mesela Fatih Sultan Mehmet para basmak istiyor. E gümüş lazım. Ne yapıyor mesela? Gidiyor nereyi fethediyor? Gümüşhane'yi fethediyor. Bak Altınhane'yi değil, Gümüşhane'yi fethediyor. Gümüşhane'ye Gümüşhane denmesinin bir sebebi var. Bu kelime anlamları esasen çok şey ifade ediyor da. Tabi o zaman o dönemki adı Gümüşhane değil. Ama neticede o bölgeyi niye fethediyor? Gümüş madenleri var. O gümüş madenlerini ele geçirelim ki para basalım. Para basalım ki Yeniçeri'nin maaşını ödeyelim. Bak aslında bir tane böyle küçük bir kesitten ne güzel dersler çıkıyor iktisadi anlamda. Ben ChatGPT'ye gittim yazdım. Dedim ki enflasyonun sebepleri ne? Bana bir anlat. ChatGPT cevap verdi. Dedi ki talep enflasyonu olabilir. Fiyatları yukarı doğru çeker. Yani bir kılıcı bir kişi istemesiyle fiyatı üç kişi isterse aynı olmayacak. Sonra ne diyor? Para arzının artması. Para arzı artarsa diyor ne olur? Fiyatlar yukarı gider. Enflasyon olur. Sonra diyor ki maliyet enflasyonu olabilir. Yani üretim maliyetlerin artıyordur. Senin satacağın malın fiyatı da artacak tabii ki. Sonra ne diyor? Kur farkları. Yani eğer sen üretmek için dışarıdan mal almaya bağlıysan e kur farkı olunca ne olacak? Mesela sen mal alıyordun, kumaş alıyordun. Dolar üç. Dolar bir anda on olursa bu sefer sen artık onu alacaksın. Neticede ne yapacaksın? Satarken de daha yüksek fiyata satacaksın. Şu anda burada gördüğünüz her şey Türkiye'de olan şey. Talep de artıyor bizde, para arzı da artıyor, üretim maliyetleri de artıyor, kur farkı da oluşuyor. Hepsi Türkiye için konuşursak tik atıyorsun. Evet bu da var bizim ülkede, bu da var diyorsun. Geliyoruz üçüncüye, enflasyon beklentisi. E şimdi şöyle düşün. Sen enflasyonun yüksek geleceğini bekliyorsan satarken ne yapıyorsun? Yüksek geleceğini düşündüğün enflasyona göre fiyatı çekiyor. yüzde yüz enflasyon var diyorsun. Demek ki ben yüzde yüz zam mı koyayım? yüzde yüz enflasyon olabilir diyorsun. Önümüzdeki ay mesela. O zaman ben şimdi satarken diyor yüzde yüz enflasyonun üzerine koyayım. Bak bu da var bizim ülkede. Enflasyonun öyle olduğunu beklediğin için fiyatları yükseltiyorsun. Sen fiyatı yükselttin. Yanında başka bir şey satan birisi var. Başka bir kılıç dükkanı var.
O da diyor ki adam ona satıyorsa ben de ona satarım diyor. Adam yirmiye satsa o da yirmiye satacak. Bu da bizim ülkemizde var. Yani beyinlerdeki enflasyon. Çok geleceğini düşünüyor, fiyatları arttırdım. Bir başkası da beni görüp fiyatları arttırıyor. Böylece fiyatlar hep sürekli artıyor. Sürekli artıyor. Mesela bizde şu da var. Ücretleri arttırıyorsun. Ücretleri arttırınca fiyatlar artıyor. Fiyatlar artınca e, çalışana daha çok para vermek zorundasın. Çalışana daha çok zam yapıyorsun. Çalışana daha çok zam yapınca fiyat gene artıyor. Yani ChatGPT'nin enflasyon sebepleri diye sorduğum yerde her şey bizim ülkede var. Evet diyorsun, bu da var, bu da var, bu da var. Bakın hatta orada doğal afetler var mesela. O bile var bizim ülkede. Yani daha yeni çok büyük bir deprem yaşadık. Bu, da, bu da tabii ki enflasyona sebep olacak bir şey. O yüzden bu gelen cevabı ben beğendim. İlerleyen videolarda belki böyle enflasyon ataleti falan bunlardan da konuşuruz. Şimdilik bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda planladığım bir video var. Şey deniyor. Abi ya bu temettü şirketleri pek iyi değil gibi sanki. Temettü şirketi kazandırmış temettü şirketi mi var ya falan gibi videolar var. Ben size birkaç tane şirketin örneğini göstereyim. Hakikaten temettü kazandırmış mı, kazandırmamış mı? Bunlara bir inceleriz, bakarız. Bu videoları kaçırmamak için abone olun. Abone olun da yanında böyle zil gibi bir şey var. Ona tıklayınca bildirim geliyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.